Oo, smaç. Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Harika. Karakter harika. Bak öyle böyle değil gerçekten. Kafa Topu ikiden herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Olcay Tok, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, uzun zamandır aranızda yoktum ve bundan sonra artık e, aktif bir şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. YouTube'da arkadaşlar pin kodu bekliyordum. Pin kodunun gelmemesi sebebiyle birazcık ara verdim. İşler güçler yoğunlaşma falan derken birazcık geri planda kaldık. Tekrardan sizlerle beraber devam ediyorum arkadaşlar. Ee, bu arada e, ne zamandır da video çekmiyordum, özlemişim gerçekten. Karakterler kısmına geldiğimizde kapak fotoğrafında gördüğünüz gibi arkadaşlar siber komutanımızı altı seviye yapacağız. Kaç elmas gidecek bilmiyorum ama tahmin arkadaşlar e, ufak tefek hesaplardan sonra yedi bin dokuz yüz altmış beş elmasımız tahmini bir şekilde e, altı seviye yapacağız diye düşünüyorum ve kalan e, kartlarımızla da yükseltme yapacağız. altı milyon altı yüzde altınımız olduğu için de direkt altı seviye yapacağız. Ve e, şans kartımızda da arkadaşlar on bin şans kartımız da var. Onunla yedi seviye yapacağız ve bir maç atacağız. Bakalım nasıl olacak? Siber komutan nasıl? Onun kıyafetleri, kostümleri nasıl olacak? Yakışacak mı? Çok merak ediyorum. Hep beraber devam edelim arkadaşlar. Öncelikle marketler bölümüne girdik. E, yedi bin dokuz yüz altmış beş küsür e, elmasımız var. Bakalım ultra paketten neler gelecek arkadaşlar. Hep beraber izleyelim. Umarım e, güzel şeyler çıkar. Evet, buradan ne verdi? Vay, Cristiano Ronaldo'ya on hız geldi. Güzel. <laughs> Yani güzel derken hız gelmesi güzel. Ronaldo'yu kullanmıyoruz gerçi ama. bin yüz elli oldu arkadaşlar. Evet, gayet de yetecek. Çok rahat bir şekilde yetecek hem de. bin yüz elli kartımız var. Açalım. Devam edelim. Devam edelim. Siber komutanımız artık gelsin. bin yüz yetmiş iki eli kullandı arkadaşlar. yedi yüz sekiz elmasımız var. Bir bin beş yüz daha verelim. Evet, devam ediyoruz. Ultra paketimizi açmaya devam ediyoruz. Buradan bin yüz doksan altı arkadaşlar. Bir bin beş yüz daha veriyoruz. Ee, çok bile kaldı hatta. Elmasımız gayet yeterli. Ve buradan da arkadaşlar bin iki yüz siber komutanımızı yükseltiyoruz arkadaşlar. Çok güzel oldu gerçekten. Karakterler bölümüne geldik. Siber komutanımıza geçtik. Yükseltiyoruz ve altı milyon siber komutan arkadaşlar hayırlı olsun. Evet, haydi oğlum. Haydi altı seviye ve çok güzel be. Vay. altı seviye siber komutan yüz otuz dokuz. Daha hiçbir şey koymadan. sekiz lira eklemişiz zaten arkadaşlar. Bunu birazdan yedi seviye yapacağız. Hatta yedi seviye yapmadan önce şu şans kartlarımıza bir gelelim. Yani on bin şans kartı yetiyor arkadaşlar. Bir, e, sekiz yapmaya gerek, bir buçuk, üç, dört buçuk, altı, yedi buçuk.
Aslında ama biz on bini verelim arkadaşlar ya. on bin nasıl olsa bir şekilde kullanacağız. Ve iki yüz bin altınımızı da verelim. Altın arkadaşlar rahat kasıyoruz. Altına bir problemimiz yok. Ve çok güzel. Karakteriniz başarıyla yükseldi diyoruz. Vay be, siber komutan yüz kırk beş. Çok iyisin ya. Çok iyisin. sekiz boyut, sekiz şut ve on boyutumuz var arkadaşlar siberde. Çok güzel oldu bu. Buradan ne koyabiliriz? sekiz zıplamayı koy, koymayacağım şimdi. Şuradan, e, sekiz hızı da koymayacağım arkadaşlar. Ama zıplama koyabilir miyiz aslında? Bir altı boyut koyalım arkadaşlar. Güzel. altı boyut koyalım. Şuradan bir altı şutumuz varsa. Nerede şutlar? Şuradan bir altı şut koyalım. Şuradan bir geriden gelelim arkadaşlar. beş tane bir şu büyük kafayı koyalım. Geriden gelelim. Ee, ne yapalım? Ne yapalım? Ne yapalım? Buzlama koymayacağım. Aynamızı koyalım. Büyük kafa ayna. Tabii ki de arkadaşlar üç golü de çıkarttık. üç golü koyalım. Tabii ki de ne yapıyoruz? iki x'imiz nerede? iki x. iki x hemen bulalım. Çift golümüzü de buradan koyalım. Ondan sonra ne yapacağız? Bir tane de bir büyük kale koyarsak mükemmel olacak arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş. Güzel. Güzel bir özel gücümüz oldu. Buradan da ne yapıyoruz? sekiz boyut, sekiz şut, on boyut oldu. altı boyut, altı şut derken ne yapalım? yüz yirmi altıya on dokuz, yüz on sekize yirmi. Zıplamamız biraz az gibi ama kostümler de gelecek arkadaşlar bu arada. Kostümlerimiz de geldiği zaman gayet güzel olabilir. Ben arkadaşlar hız koymayacağım. Yani hızı gerçekten zaten fazla, sonra sapıtıyor. Yani koyan tabii ki de arkadaşlarım da vardır illaki ama ben buradan ne yapalım? Şuna bir dört şut koyalım arkadaşlar ya, dört şut. Ondan sonra ne yapalım? Şuradan bir boyut ekleyelim. Şuradan ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım? altı, sekiz koymayacağım arkadaşlar onu. İnat ettim, koymayacağım. Zıplama da koymayacağım. Çok fazla zıplıyor. Şutta dört şutumuzu koymuşuz. Şuradan bir de bir dört boyut koyalım. Ne kaldı buradan geriye? Ama buradan bir arkadaşlar illaki bir sekiz e, hızı koyacağız. Çünkü artık yer kalmadı. Buradan da arkadaşlar ne yapalım? E, buradan ne koyabiliriz? üç yüz taraftar altın, iki yüz taraftar, e, sekiz zıplamaydı arkadaşlar. Bir o zaman yapacak bir şey yok. sekiz zıplama yüz elli dört gücü oldu arkadaşlar. Mükemmel ya. Vay, antik golemin de arkadaşlar siber komutan yedi seviyesimize seviyede açtık. Ödülü alıyoruz. yüz otuz oldu. Güzel. Gayet güzel. Şimdi geliyoruz. yedi seviye yaptık. Bunun bir de ayakkabıları arkadaşlar. Vay be, ayakkabısı uf müthiş. Ne veriyor? yüz elli dörtten o güzel beş yap. Ya, e, boyuttan ufaltıyor galiba. Pardon. yüz elli dörtten yüz elli sekize çıkıyor. yüz elli dört virgül sekize çıkıyor. Ne veriyor? Ha, zıplamadan bir tane arttırıyor. İşte arkadaşlar bu yüzden zıplamayı koymak istemedim. Buradan da çok olduğu zaman çok zıplıyor. Alttan gol yiyoruz bu sefer.
on bir. Başka ne değiştiriyor? Sadece zıplama veriyor. Evet, yani Viking'in ayakkabısına kıyasladığımız zaman arkadaşlar, çünkü böyle kıyasladığımızda bayağı fark ediyor. Ondan sonra formamıza gelelim. Forma ne kadar fark ediyor? Hemen bakalım. He, formada boyut veriyormuş arkadaşlar. Biraz daha boyutumuz sağlam oldu. Şuradan bir kuyruğumuzu takalım. yüz elli beş virgül iki. Bu ne ya? yüz elli beş nedir? Çok iyi ya. Buradan gelelim. Buradan he, şut fazla veriyor arkadaşlar. Farklı bir şey yok. Sadece şutumuz yüksek oluyor. Gözlüğe geldiğimizde de bununla arasında ne var? on üç, on dört oluyor şutumuz. Başka, evet, şutumuzu yükseltiyor. Çok güzel arkadaşlar. Gerçekten mükemmel oldu. Yani karakterimiz felaket derece güzel oldu arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şunu bir deneyelim. Ee, neyimiz var? Büyük kafa var. Buzlama. Arkadaşlar aslında şuradan ben bir buzlama takabilirim gibi geliyor bana. Bir saniye. Yetenekler kısmına gelelim. Pardon. Ee, güçler kısmına gelelim. Büyük kafayı koyduk. üç x'i koyduk. Şunun yerine e, nerede bizim sekiz hız, sekiz zıplama. Şu sekiz zıplamayı arkadaşlar çıkartalım. Çünkü çok zıplayacak. Bunun yanına e, buz ekleyelim. Bence daha mantıklı olacak. yüz elli üç virgül beş gayet güzel arkadaşlar. Bir girelim bakalım, bakalım arkadaşlar. Şimdi nasıl bir oyun çıkart-, çıkartacağız çok merak ediyorum. Gerçi videodayız arkadaşlar. Biraz böyle donmalar, e, ağırlıklar olabiliyor. Ama hep beraber bir bakalım. Evet, ben de merak ediyorum arkadaşlar nasıl bir şey çıkacak, çok merak ediyorum. Ama gerçekten e, güç bakımından gayet mükemmel arkadaşlar. Sadece onun, onun, e, boyutu var. Bir de bunun on şutları var. on slotları falan geldiğinde inanılmaz derecede farklı olabilir. Ama bir de arkadaşlar şöyle bir şey var. Destansılarımız da var. Gul Bey Cesur diye bir arkadaşımız geldi. Evet, bol şans diyelim. Reis. Şimdiden eline sağlık. Evet. Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten harika. Felaket hızlı. Oo, çok iyi ya. Of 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 of. Ah be, ah be. Haydi be. Gitti özeller arkadaşlar. Oo. Of of of. Ah be, yetişemedim. Ama güzel bir fake yapacaktık aslında ama. Haydi be. Güzel. Ah be arkadaşlar, daha alışamadım. Of, şutu çok iyi yalnız. Ah be, yetişiyordum gerçekten. Hadi be. yedi on oldu. Of, ona dokuz olduk. Ah be, hep büyük kale büyük kale.
Oo, smaç. Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Harika. Karakter harika. Bak öyle böyle değil gerçekten. Mükemmel bir karakter ya. Ah be. Arkadaşlar bir de şu an videodayız diye. Yani ben bunu şeyden düşünemiyorum yani. Yani kayıt aldığımız için. Çok güzel on üç on üç yaptık. Antik Golem'e karşı güzel bir maç çıkıyor. Of, on dört on üç, aman tanrım. Ah be, on dört on dört. Yapar mıyız bir fake? Hadi be, gitti maç. <laughs> Allah. Ah be, atmıştım. Maçı atmıştım, aman tanrım. Güzeldi reis, eline koluna sağlık. Teşekkür ederim. İlk maçımızda yenildik arkadaşlar. Yenildiğimizi de tabii ki de silmiyoruz. Bizde öyle bir şey yok. Yenildik mi alnımızın teriyle yeniliriz arkadaşlar. Ama gerçekten e, bu arkadaşlar güzel oynadı. Bir de arkadaşlar ilk maçımızda yeni alışık, bir de kayıttayız. Birazcık tabii ağırlıklar olabiliyor. Ama arkadaşlar mükemmel. Sadece size göstermek için yaptım. Tabii ki de bunun e, e, analizini yapabilirim. Hani biraz zıplamalar olsun, boyutlar olsun. Hangisi daha azsa ona biraz yüklenme yapabiliriz. Ama arkadaşlar size bir şey söyleyeyim. Gerçekten mükemmel bir karakter. Çok hoşuma gitti. Yani size şöyle söyleyeyim. Viking'den daha iyiymiş. Yani bunu anladım. yüz yirmi beş jokerimiz gelmiş. Şunu hemen bir kullanalım. İşte ise oradan bir elmas gelsin arkadaşlar. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Tabii ki de e, siber komutanımızı. O bir yüz yirmi beşimiz daha var. Onu da yapalım. Hemen onu da yapalım. Joker kartımızı da kullanalım. Buradan bir yüz yirmi beş ne oldu? Elmasımız dört bin sekiz yüz otuz beş, çok güzel. Tabii ki de arkadaşlar ne yaptık? Şu ödül ödülleri sonra alırız. Ödülleri evet aynen sonra alalım arkadaşlar. Kariyere baktığımızda kariyerimiz ne oldu? on bir bin dokuz yüz altmış altı, mükemmel bir kariyer arkadaşlar. Çok iyi oldu. Kariyerde güzel yerlere geldik. Tabii ki de ne yapıyoruz? Elmaslarımızı buna buna harcadık ve arkadaşlar ee, ne yapıyoruz? Şamana geliyoruz. Tabii şamana geliyoruz. Ölümsüz savaşçı ne diyor? iki yüz seksen yirmi kartta yükseltme payımız oluyor. Yani artık şamanı da bir zahmet çıkartalım değil mi arkadaşlar? Güzel oldu. Şimdi buna ne diyor? Şuna bir beş bin ekleyelim. beş bin eklesek galiba arkadaşlar e, dokuz binde oluyordu. Bir buçuğu ekleyelim. E, yüksek diyor hala. Yani bir şunu da eklediğimiz zaman ne oluyor? üç, beş, altı, sekiz. sekiz.
sekiz yedi yüz elli mi yapalım? beş yüz var mı? Şans ekle, bunu yapalım. Yani dokuzda tamamlayabiliriz diye düşünüyorum arkadaşlar. dokuza tamamlarsak gerçekten mükemmel olabilir. Şans kartlarımızla beraber daha doğrusu. Ee, ne yapalım? Şuradan da bir beş yüz daha ekleyelim. Ve çok yüksek dedi arkadaşlar. beş, üç. Yani yeter sanırım ya. üç, dört, dokuz oluyor. Ve arkadaşlar yedi seviyede ölümsüz savaşçı yaptıktan sonra tabii ki de şamanımızı açıyoruz. Çok güzel bir taktik. Karakterimiz başarı yükseltti. Oh be, bir an yükselmeyecek sandım ama çok güzel oldu gerçekten. Buradan bir geri çıkalım. Ödülümüzü al diyelim. Ve bingo. Uf, yeni karakter açıldı. Evet arkadaşlar. Siber komutandan hızlı bir şekilde şamana geçiş yaptık. Ve gerçekten çok güzel oldu. Toplam güç on bir bin dokuz yüz altmış altı diyor arkadaşlar. Aslında kariyer o antik golemde de bu ödülü alalım. yüz kırk oldu. Güzel oldu. Ama kariyer neden? Ee, evet kariyer arkadaşlar mükemmel oldu. on iki bin altmıştayız. Kariyerde de kariyerde bebek oldu gerçekten arkadaşlar. Devam edeceğiz. Ee, videom bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videolarda ve yayınlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.